Yıl iki bin yirmi beş, sabah uyandığınızı hayal edin. Güneş pencerenizden içeri doluyor ama bir şey farklı. Her zamanki sabah trafiğinin sesi yok. Ulaşımın geleceğini deneyimlemek üzeresiniz. Sürücüsüz bir araba. Dışarı adım attığınızda şık ve sizi götürmeye hazır otonom aracınız bekliyor. Direksiyon veya pedal olmayan geniş kabine yerleşiyorsunuz. Akıllı telefonunuza bir dokunuşla gideceğiniz yeri giriyorsunuz. Araba sessizce sokağa çıkıyor ve diğer sürücüsüz araçların akışına katılıyor. Yolculuğunuz rahatlamak, işlerinize yetişmek veya sadece yolculuğun tadını çıkarmak için bir zamana dönüşüyor. İşte sürücüsüz teknolojisinin vaadi bu. Bu arabalar karmaşık dünyamızda nasıl yol alıyor? Uyum içinde çalışan sofistike bir sensör ağı ve yapay zekaya güveniyorlar. Kameralar çevrenin üç yüz altmış derecelik görüntüsünü sağlarken, radar ve lidar sistemleri karanlıkta veya kötü havalarda bile engelleri tespit ediyor. Bu sensörler, gelişmiş algoritmalar çalıştıran güçlü bir bilgisayar olan arabanın beynine veri sağlıyor. Bu yapay zeka, sensör verilerini yorumluyor, kararlar veriyor ve arabanın hareketlerini kontrol ediyor. Yayaları, bisikletlileri ve diğer araçları tanımlayabiliyor, davranışlarını tahmin edebiliyor ve her zaman güvenliği sağlıyor. Sürücüsüz araçlar sadece bireysel rahatlıkla ilgili değil, şehirlerimizi ve şehir içinde nasıl hareket ettiğimizi kökten değiştirmeye hazırlar. Daha az trafik sıkışıklığı, daha düşük emisyon ve herkes için gelişmiş güvenliğe sahip bir dünya hayal edin. Akıllı trafik yönetim sistemleri, trafik akışını optimize edecek, trafik sıkışıklığını en aza indirmek için hız limitlerini ayarlayacak ve araçları gerçek zamanlı olarak yeniden yönlendirecek. Bu, daha kısa yolculuk süreleri ve trafikte daha az zaman kaybı anlamına geliyor. Dahası, sürücüsüz arabalar birbirleriyle ve şehrin altyapısıyla iletişim kurarak yol koşulları ve olası tehlikeler hakkında bilgi paylaşabilir. Bu bağlantılılık, daha güvenli ve daha verimli bir ulaşım ekosistemi yaratıyor. Sürücüsüz arabaların faydaları rahatlık ve güvenliğin ötesine uzanıyor. Daha yeşil ve daha sürdürülebilir bir gelecek için muazzam bir potansiyel de barındırıyorlar. Hızlanma ve frenlemeyi optimize ederek bu araçlar yakıt tüketimini ve emisyonları önemli ölçüde azaltabilir. Ek olarak elektrikli sürücüsüz arabaların yükselişi karbon ayak izimizi daha da azaltacaktır. Ayrıca yol alanının verimli kullanımı ve azalan trafik sıkışıklığı, rölantide daha az zaman harcanmasına ve dolayısıyla daha düşük emisyonlara yol açacaktır. Sürücüsüz teknolojisinin benimsenmesi iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir adımdır. Bu ulaşım devriminin eşiğinde dururken bir soru kalıyor.
Arabaların kendilerini sürdüğü bir geleceğe hazır mıyız? Cevap, yeniliği benimseme ve gelecek nesiller için daha iyi, daha sürdürülebilir bir dünya şekillendirme isteğimizde yatıyor gibi görünüyor.